Evet arkadaşlar, ben gidiyorum. Şimdi yola çıkıyorum. Elimden geldiğince çekeceğim size. Her şeyi hazırladım. Hala bavullarım fazla kilo geliyor. Bakalım neler olacak. <laughs> Üzgün müsün gidiyorum diye? Ha? <laughs>
Get a drum as a toy for Christmas. Was one of the greatest innovators. The note went right.
Şimdi İstanbul Havalimanı'na giriyorum. Şimdi bekliyorum. İlk girişten geçeceğiz. Ondan sonra yine tekrar çekeceğim. Umarım duyuyorsunuzdur. Şimdi Singapur Hava Yolları'nda check-in'imi yaptım. Aslında birkaç kilo fazlaydı valizlerim. Bavul hazırlama videosunda görmüşsünüzdür zaten. Ama problem yapmadılar. Çok şükür. Herhangi bir ekstra ücret ödemedim. O şekilde yine sizi güncelleyeceğim. Şu anda yaklaşık 3 saat var uçuşuma. İstanbul Havalimanı çok büyükmüş. Ben de aşırı kalın giyindim ve aşırı sıcakladım. O yüzden kabin bagajıyla bile yürüyemeyeceğimi fark ettim. O yüzden kabin bagajını da içeri verdim. Sırt çantam var, laptop çantam var, kabanım var, deri ceketim var ve böyle aşırı derecede sıcak burası. Bayağı bir bunaldım. Tekrardan sizi güncelleyeceğim. Kuzenim Dilan'la karşılaştık. O da Bingöl'e gidiyor. Ben Kore'ye gidiyorum, o Bingöl'e gidiyor. Burada böyle karşılaştık, vedalaşacağız. Bizim için de iyi oldu bir anlamda. Çünkü ben kimseyle görüşememiştim. Şimdi check-in'imi yaptım. Burada bekliyoruz. Onun da vakti var, benim de vaktim var. Burası aşırı büyük arkadaşlar. Ben ilk defa İstanbul Havalimanı'na geldim. Aşırı büyük değil mi?
Aynen.
Check-in yaptıktan sonra bize şey dediler, hani boarding yerine gideceğiniz zaman bir 20 dakika falan yürüyebilirsiniz, haberiniz olsun falan dediler. Bir şeyleri falan fark ettim. Böyle bir yerde oturuyoruz. Burada mesela şarj etme yerleri var. O yüzden hani bayağı iyi, güzel tasarlamışlar burayı. Her şeyi düşünmüşler. Bir de aşırı beklediğim kadar bir kalabalık da yok. Öyle yani sizi bir güncelleyeyim dedim. Tekrardan yine görüşürüz.
Bye.
<laughs> Bu arada arkadaşlar aglarımı giydim. Aglarım fake ama çok sıcak tutuyor. Uçakta üşürsem falan diye iyi bunlar olur diye düşündüm. Hala yurt dışı harcı aldığımıza inanamıyorum. Serpil Çakmaklı gibiyim. Terlik de taktım ki ne olur ne olmaz. Sürekli ellerime kolonya sürüyorum. Çünkü testim pozitif çıkarsa büyük ihtimalle beni direkt hastaneye falan götürüyorlar ve bu da artı olarak ekstra 700 dolar ödemem demek bir gün boyunca. O yüzden bunu da istemiyorum. Hazır PCR testim negatif çıkmışken kendimi yolda da iyi koruyayım ki tekrardan masrafa falan girmeyeyim. Bir de yani neden korona olayım. Evet arkadaşlar, nakiti seçtim. Şimdi bir adet diyorum. İşlemimiz yapılıyor. Tamam. Paranızı çek defteriniz verdik. Buradan verdi harç pulunu. Evet, buna 50 lira verdik.
Get a drum as a toy for Christmas. Was one of the greatest innovators. The note went right.
There's a whole yard full of pants.
Evet arkadaşlar, çekiyor musun şu an? Sonunda simülasyonu tamamladım. TC simülasyonunu ve gidiyorum. Arkadaşlar son anda taktığım sırt çantasını sabah değiştirdik. Kanken çantam patlamak üzereydi. O yüzden kardeşim bana bu çantayı verdi. Aslında ikinci elden satışa sunmuştu bunu ama bana nasip oldu. O yüzden bununla çok daha rahat bir şekilde gireceğim inşallah. Şimdi pasaport kontrolünden geçtim. Tam dış hatlara doğru gidiyorum. Eşyalar falan güvenlikten geçecek. Ondan sonra zaten boarding kapısına gideceğim. Orada bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, güvenlikten geçtim ama güvenlik mi benden geçti? Ben mi güvenlikten geçtim? Anlayamadım. Her şeyi çıkarttırdılar neredeyse. Botlarımı falan da çıkarttım. Laptopu laptop çantasından falan çıkarttım. Sıvı falan yoktu Allah'tan, sorunsuz geçtim ama şimdi bu kadar fazla şey varken bunları tek tek çıkartmak falan aşırı zorlandım. İyi ki küçük olan kabin bagajını da içeri vermişim, yoksa aşırı aşırı zor olacaktı benim için. Bir de hani onlarla falan transit yaparken Singapur'da nasıl tuvalete gideceğim, nasıl şey yapacağım. O yüzden iyi oldu bir bakıma benim için. Dakika içinde orada olmam lazım. Burası aşırı büyük ama aşırı güzel. Çok beğendim. Her ne kadar İstanbul Havalimanı uçaklar için çok böyle önerilecek güzel bir konumda olmamasına rağmen şimdi gerçekten çok güzel dizayn etmişler. Keşke Atatürk Havalimanı hala şu anda kullanılıyor olsaydı. Buraya metro yok, hiçbir şey yok. Ulaşım çok zor. O yüzden yani benim kalbim Atatürk Havalimanı'ndan yana. Burası aşırı uzak, çok büyük falan. İnsanlar daha yolculuğa çıkmadan yoruluyorlar. O yüzden çok iyi anladım. Bir de siperlik, maske falan aşırı, şimdiden aşırı bunaldım. B13 kapısındaymış. Az önce çektiğim videoların sesini dinledim de biraz ses kötü geliyor. O yüzden AirPods'larımı taktım. Umarım ses şu anda daha iyi geliyordur. Herhangi bir mikrofonum falan olmadığı için idare edeceksiniz artık, ne yapalım. Pazar diye bir yer yapmışlar. Burası da böyle nargileler, seri köz getir tavla. Güzel. Ondan sonra lokum falan filan.
The no to and right.
Of, çikolata da aşırı iyi ama bu da aşırı aşırı pahalı. Yani Türk lirasından hesaplayınca aşırı pahalı. Hala yürüyorum ya. Bitmeyen hava yoluymuş bu. Ayaklarımda derman kalmadı, yemin ederim. Arkadaşlar şimdi Tam bekleme kapısının oradayım. Yaklaşık bir saat falan var ama burası dolmuş vaziyette. Bir tuvalete gittim. İçimdeki kazağı çıkarttım. Tişörtle kaldım çünkü inanılmaz derecede terlemiştim ve kazağı yanıma aldım. Eğer uçakta üşürsem giyeceğim. Kaban, kazak, üstüne deri ceket falan filan inanılmaz yorulmuştum ve çok terlemiştim. Şimdi daha iyi durumdayım. Birazcık dinleneceğim burada. Siperliği de biraz çıkarttım. Çok fazla kimse yok yanımda. Şu an biraz daha iyi gibiyim. Savaştan çıkmış gibiyim daha şimdiden.
Haters. The no to and the right.
Şimdi uçağa gidiyorum arkadaşlar. Sonunda aşırı yorulmuştum. Uçakta bir güzel dinlenmek istiyorum. Ailemle vedalaşamadığım için çok üzgünüm. Çünkü ailem 2 hafta önce annem ve babam pozitif çıktılar. Sadece kız kardeşim ve birkaç arkadaşımla vedalaşabildim. Ve bugün kuzenimle vedalaşabildim. O yüzden biraz buruk gidiyorum. Umarım her şey yolunda gider orada. Tekrardan görüşürüz. K'ydi benimkisi, yani cam kenarı. Burası buraya koyuyorum. O zaman yerleşiyorum. Şimdi uçağa bindim arkadaşlar. Kazağımı belime bağladım üşürsem giyerim diye ama burada böyle battaniye verdiler. Bir tane yastık verdiler. Çantam yanımda. Kitap yanıma aldım belki okurum diye. Çok heyecanlıyım.
The no.
10 saatlik uçuşun 5. saatini doldurduk. 5 saat kaldı. Singapur'a, Singapur'dan da Incheon'a gideceğim. Yani toplamda 18 saat yol gideceğim. 2 saat aktarmam var. Umarım sesim geliyordur bu arada. Siperliği çıkarttım. İki koltuk da boş olduğu için yanımdaki şansıma uyuyacağım biraz. Umarım uyuyabilirim. Böyle bir baş ağrısı girdi birden. Film falan izledim. Bir şeyler yaptım. Yemek yedim. Telefonla oynadım ama tam aşırı bir yorgunluk çöktü. Işıkları falan da kapattılar. O yüzden uyuyacağım. Şimdi Singapur'da indim. Transit aktarma yapacağım. Halim şu an böyle. Burası aşırı sıcak, aşırı.
Her iki elim de dolu olduğu için biraz sallanıyor olabilir kamera. Benimkisi A14'teymiş. Bir 20 dakika yürüyecekmişim. Burası Changi International Airport. Ne kadar büyük burası da. Aşırı büyükmüş ama bayağı güzel. İstanbul Havalimanı'na kıyasla burası bomboş ama saatten dolayı da olabilir. Çünkü burada şu anda saat 5 falan galiba. Siperliğim nerede? Uyurken siperliğim yere düştü ve yere düştüğü için tekrardan takmak istemedim. Bir şey dikkat ettim. Burada insanlar siperlik yerine böyle şeffaf bir gözlük gibi bir şey takıyorlar. Aşırı hoşuma gitti. Hosteslerde de vardı. Neyse oturunca birazcık dedikodu yapacağım sizinle. Şimdi önce kapıyı bulmam lazım. Öldüm. Gerçekten öldüm. Bir an önce maskemi değiştirmek istiyorum. Bir kez değiştirdim ama yani 10 saat falan geçti üstünden. Tekrardan değiştirmek istiyorum. Yine ter içinde kaldım. Saçımı falan da topladım ama nafile. Yani burası aşırı sıcak. Kaç derece bilmiyorum. Bakacağım internet bulunca. Wi-Fi bulmam lazım. Kaban falan, kazak. Keşke kazağımı tekrar çıkarsaydım ama ne bileyim belki soğuk olur diye. Bir kendime geldim. Çıkarttım. Burası 27 dereceymiş. Boş bir koltuk buldum. Boş koltuk bulmak da çok zor. Çünkü henüz kapıları açmamışlar. Kapıların içinde koltuklar var. Ama henüz görevli olmadığı için biz dışarıdaki var olan koltuklara oturmak zorunda kaldık ve bildiğiniz burada şu anda koltuk kapmaca oynanıyor. Neyse ki bir yer bulabildim. Şimdi oturuyorum, dinleniyorum, Wi-Fi buldum, ailemle konuştum, onlara haber verdim. Saat 8 gibi, şu anda saat 6, saat sabah 8'de buradan tekrardan uçağa bineceğim ve 6 saatlik bir yolculuğum olacak ve Incheon'da ineceğim. Bir an önce gitmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Uçakta çok uyuyamadım çünkü ağlayan bir bebek vardı, sohbet eden kişiler vardı. Ben de çok ses olunca uyuyamıyorum ama yanımdaki iki koltuk boş olduğu için uzanabildim, dinlenebildim en azından. Gözümü kapattım, gözümü dinlendirdim. Yani vücut olarak çok yorgun hissetmiyorum ama uykusuzluk var. Sabah da yine sabah uçuşunda da uyuyacağımı sanmıyorum. Bir şeyler indirdim Netflix'ten, onları izlerim büyük ihtimalle. Onun dışında uçuş güzeldi, yemekler fena değildi. Yemekleri falan da çektim. Biraz türbülans falan oldu bir ara. Onda biraz korktum, bayağı bir sarsıldık çünkü. Ama sonra geçti. Hani genel olarak 10 saatlik yolculuğum iyiydi. Singapur Hava Yolları'nı ilk defa kullandım ve iyiydi yani, hostesler falan da iyiydi. Sıkıntı yoktu. Bir tek su olayı biraz sıkıntıydı. Şimdi havaalanlarından ben su almıyorum çok pahalı diye. Orada da suyu bardakla getiriyorlar ve her seferinde bardakla, hani ufacık bardağa azıcık koyuyorlar ve her seferinde su için çağırmak zorunda kalıyorsunuz falan. Keşke ama şişede verselermiş dedim. Onun dışında bir sıkıntı görmedim. Yine bu ikinci uçuşum da yine Singapur Hava Yolları.
Şey dikkatimi çekti. Burası aşırı boş. Aşırı aşırı boş. Bir de Asya'da olduğumu aşırı hissettim. Çünkü Minho'nun oynadığı bir reklam falan dönüyordu böyle mağazada. Onun dışında etrafıma bakıyorum. Çoğunlukla herkes Asyalı falan. 3 sene önce ben Kore'ye gelmiştim. 3 ay kalmıştım. Şimdi tekrardan gidiyorum. Başka bir şehre gidiyorum. O zaman Seul'deydim. Şimdi Busan'a gidiyorum. Dongü'nün yanına gidiyorum. Hem onu çok özledim. Bu arada bugün 14 Şubat. Gerçi bir gün sonra varmış olacağım ama umarım bu hediyemi <laughs> sever kendisi. Kendime hediye ediyorum. Şu anda Kore için uçağa bindim Singapur'dan. 6 saat sürecek. Bakalım nasıl geçecek bu uçuş. Uçak kalabalık. Bayağı Koreli var. Çok az yabancı var. O yüzden bize bir tuhaf bakıyorlar. Turist almadığı için ülke. Çok şeker bir kızla tanıştım. O da buraya değişim öğrencisi olarak gelmiş. Konuşuruz. Burada bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Valizimi aldıktan sonra bir tane köpekle gelen polis beni ve valizimi köpekle aradı. <laughs> Neden yaptı böyle bir şey bilmiyorum. Dışarıdan bakınca böyle drug dealer falan gibi mi duruyorum bilmiyorum ama aşırı garibime gitti ama köpek çok tatlıydı. Hani daha önce Kore'ye gelirken böyle bir şey asla başıma gelmemişti, köpekle arama falan. Köpekle beni ve valizlerimi aradı. Bu da değişik bir deneyim oldu benim için. Atkımı giydim, kazağımı giydim, her şeyimi giydim. Şu anda -3 derece. Şimdi otobüse biniyorum, hadi. Incheon Havalimanı'ndan çıktıktan sonra KTX'e binmem için Seul tarafında istasyona gitmem gerekiyordu. Otobüse binmem için de yarım saat sıra bekledim. Herkes eşyalarını koydu. En sona ben kaldım. Ve eşyalarımı koymama yardım etmesi için otobüs şoföründen rica ettim. Böyle birazcık mırın kırın yaptı çünkü eşyalarım inanılmaz ağırdı. Ama bir şekilde yardım etti. Sonrasında tam otobüse binecekken otobüsün içindeki yolculara bakıp sen bu otobüse binemezsin dedi. Halbuki iki kişilik yer vardı tam arka koltuğunda. Sonra ben de hayır, ben bu otobüse binmek zorundayım çünkü yarım saattir bekliyorum dedim ve boş yer olduğunu söyledim. Ve oturulması yasak gibi bir şey söyledi sanırım Korece. Başka bir Koreli amca bana destek oldu ve dedi ki hayır, o da bizimle aynı bölümde sırada bekliyordu ve o da bu otobüse binmek zorunda dedi. Beni savundu. Bu örnekten de anlayacağınız üzere bu dünyada gerçekten iki tür insan var. Din, dil, ırk, hiçbir şey fark etmiyor. Bir şekilde adam beni orada savundu ve ben şoförün hemen arkasındaki koltukta seyahat edebildim bir şekilde. Kore simülasyonuna hoş geldin Gizem falan oldum direkt. Şimdi otobüsten indim.
Çok kötü görünüyorum gerçekten. ktx için bilet alacağım. Otobüse hiçbir şey ödemedim. Herhalde burada ikisini beraber ödüyoruz indikten sonra. Bakalım, göreceğiz. Bu arada markete girip bir su alayım dedim. Debit kartım çalışmadı. Kredi kartım çalıştı. Sonra debit kartımın yurt dışına kapalı olduğunu öğrendim. Online, Allah'tan online internet bankacılığı diye bir şey var. Onu hallettim. Kötü bir haberim var. Umarım sesim geliyordur. Ben şimdi 7 gibi falan otobüse binmeyi hayal ederken saat 10'da bineceğim. Yani 3 saat burada bekleme sürem var. Saat 10'dan sonra bindikten sonra da Busan'a varmam gece 12. Toplamda 24 saatten fazladır hesaplarıma göre yoldayım arkadaşlar. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bana da çok garip bir anı kalacak bu video. Ölmek üzereyim. Şöyle maskenin altından 2 tane poğaça attım. Küçük poğaçalardan almıştım pastaneden. Öyle biraz kendime geldim ama çok uzun süredir yemek yemedim. Su aldım işte, su içiyorum bol bol falan ama çok fenayım ya. Aşırı yorgunum yani. Aşırı. Çok fena. Ya bu kadar KTX'in geç kalkmasını anlayamıyorum. Hızlı tren değil mi bu? Niye bu kadar yavaş <laughs> geliyor? Resmen zaman geçmiyor. Aşırı derecede üşüdüm. Üşüdüğüm için deri ceketimi kazağımın üstüne giydim. Deri ceketimin üstüne de kabanımı giydim. Kabanımın üstüne de bu atkımı falan da aldım. Çok üşüdüm ve burası çok kalabalık. Yer bulmak çok zor. Ayakta zaten bekleyemem. Hani neredeyse 3 saatten fazla bekleme süresi var. O yüzden bu yeri buldum. Kalkmak da istemiyorum. Bir saat sonra trene bineceğim, hızlı trene. 2 saat sürüyor. Yani 12'yi 20 geçe falan gece ineceğim. Oradan karantina taksisine bineceğim. Karantina taksisiyle 5 dakika falan sürüyor. Ama indiğim yerde tekrardan korona testi yaptırmam gerekiyormuş. Allah'tan sonucunu beklemeden direkt karantinamı yapacağım yere geçebiliyormuşum. Onlar bana haber veriyorlarmış. Şu an böyle mal gibiyim. Yorgunum. Gözlerimden de bellidir zaten. Sesimi duyun diye böyle yakından konuşuyorum. Şimdi KTX'e bindim. Burası aşırı kalabalık. Bazı insanlar oturamadılar. Bavulumu üst tarafa koydum ama herhangi bir kapağı vesaire yok orada koyduğumuz rafların. Ve şu anda her an kafama bavul düşme tehlikesiyle karşı karşıyayım. O yüzden bayağı bir şu an stres ve anksiyete yaşıyorum ya kafama bir şey düşerse diye. Hayat çok garip şu an benim için. Ama KTX'e bindiğim için mutluyum. <laughs> Çünkü hep binmek istiyordum. Hızlı tren. Nedense geri gidiyormuş gibi hissediyorum ben. Niye acaba? Allah Allah.
시작 자체는 정말 뭐 문인이나 이런 선생님들께서 빵모자 같은 거 쓰시고 그렇게 계시는 곳이었다가 조금 그렇게 이성을 만나는 그런 장소였다가 약간 또 이렇게 정말 이 뉴스에서 말한 것처럼 접게.
네네네.
Sonunda geldim. Oley. Dinlenebileceğim. Kaç saat oldu hesaplayacağım. Neyse arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ben 7 gün karantinaya giriyorum. Yine videolar çekerim zaten. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. <laughs> Seul'ün göt kesen bir soğuğu var.